Herkese merhaba gençler, ben Kerem. Bugün ormanda kayn oynuyoruz arkadaşlar. Şu an asıl hesabımızdayız arkadaşlar. T R'deki Zegabon hesabı e, böyle oyunda aramda falan görürseniz şaşırmayın arkadaşlar. Benim çok soruluyor. İşte gerçek Zega yok, fake falan filan diyorlar. Şu an Elmas bir Master Elo'dayız. Chat'te de ufak bir muhabbet döndü, Zega ne ara Master oldu falan diye. Bu hesabın M M R'ı çok yüksek arkadaşlar. Gereksiz yüksek. Bakalım bu maçı da alabilecek miyiz? Karşıda Rengar var, bir de Kog'Maw script falan diyorlar. Anlamadım. Orada bir muhabbet döndü ama inşallah script değildir. Şimdi bota gank atıp görürüz abi. Normalde bota gitmek istemiyordum çünkü Darkin olacağız arkadaşlar. Karşıda Ornn var. Yani topa Ornn değil de başka bir şey almış olsalardı büyük ihtimalle ee, şey olurdum. Gölge olurdum. Allah dal. Aphelios iki oldu. Zyra stun'ı kaçırdı. O biraz kötü oldu. Kog'Maw'a da bir vuralım. Bir tane yorum gördüm arkadaşlar. Şey yazıyordu işte, abi hep önde olduğun oyunlar atıyorsun, hiç heyecanı kalmıyor zaten biliyoruz kastığını falan filan diye. Haklısınız arkadaşlar. O yüzden bu oyunda böyle erken oyunda çok ölsek bile oyun sonunda toparladığımız sürece atmayı planlıyorum. Hani nasıl toparlıyoruz, nasıl geri dönüyoruz oyuna falan diye. Şöyle hemen bir Blue'umuzu alalım. Blue'ya çarpı attım. Vakit kaybetmek istemiyorum. Rengar tehlikesi sıkıntılı çünkü. Rengar yüksek ihtimalle topa gidecek ya. Dümdüz topa yürüyor şu an. Camille de çok önde. Camille'e bir ping atalım da dikkat etsin. Rengar aşağıdan başladıysa dediğim gibi arkadaşlar topa gitmek isteyecek. Dur şöyle bir şey yapacağım. O bota gitmiş. Tam botta gördük Rengar'ı. Şurada bir yerde. Abi e, yani elli tane ping attık. Ne zaman fark etmeyi planlıyorsunuz? Yani korkmuyorlar herhalde. E, Rengar'a vakit kaybettiler. O zaman şöyle yapacağız. Rengar dört level olmuş. yirmi sekiz C S. Full clear atmış. Geldim Ahri'cim. O E'sini failladı Yasuo. Orada bana E atıp duvarın içinden kaymaya çalıştı da neyse flash'ini aldık. Enayi flash'ı diyebiliriz. Rengar B H P buradan şeye gider mi acaba? Alt yengeci almış mıdır? Alt yengeci almış. Ee, bota dive deneyelim o zaman. Böyle bir kaydık. Bekle. Bel, bele yazdım yanlışlıkla. Tamam, güzel vuruyorlar. Bunu aldık. Lulu'ya vuralım. Bunun flash'ı yok zaten, beni kovalayamaz. Haydi bye. Flash'ı orada biraz garip attım arkadaşlar. Buradan kaçmak zorundayım. Lulu beni kovalıyor olabilir. Korumaya çalıştım Ahri'yi de. Ya <laughs> duvardan niye geçemedim? Neyse şunları alalım. Bir de oyunu full screen yapmam lazım çünkü fareyi şöyle yaptığım zaman öbür monitörü kayıyor. Ufak bir sıkıntı oldu. Onu hemen bir <laughs> düzeltelim. Tamam şimdi şey olmuyor, takılıyor orada, güzel. Golemleri aldıktan sonra ufak bir reset almamız lazım. Camille biraz zor durumda, yardım istiyor. Haklı olarak da gidemem ona yani. Bot side'dayım şu an. Demir diş kırbacını aldık. Bir tane totem tarayıcı, bir tane de pot alacağım. Dursun kenarda. E ile yukarı doğru yönelelim arkadaşlar. Ya Ornn'u kesemeyeceğim ama en azından yük kasarız. En azından Camille oynayabilecek düzeye gelir yani. Şu an çok güçsüz durumda. Ornn item falan alıyor. Kanka levelim yok ya. Oğlum sen bir git gel. Bir git gel. Kesemeyiz. Tamam hadi deneyelim ya.
Tamam, okey okey. Vurduk en azından, yük kastık. Şeytan diyor bir daha git. Bu sefer Rengar'ın gelme ihtimali var. Aldım mı? Oo, ucu ucuna aldım. Kanka Rengar var ya. Oy baba, ama güzel gameplay. Güzel güzel. Şimdi o zaman botta ufak bir aksiyon var. Ne oluyor? Aa, kill aldılar, helal olsun. Ben şu kurtları alayım. Alt orman bayağı duruyor ama ufak bir reset almam lazım ya. yedi yüz elli, bin beş yüz elli. Ee, güzel itemlar da bitecek ama şunları bir alalım ya. Bir şey olmaz. Bayağı öndeyiz şu an. Arkadaşlar Hasaki geliyor size. Ne oluyor orada? Abo. Rengar hala burada mı acaba ya? Biraz last hit hocam. Tamam, okey okey. En azından biraz minyon aldık. Bir şey olmaz. Kan içeni bitirmişim ama red'i alsam ne olur? Rengar benim red'e doğru bakmayı planlıyor mu? E, e ile baksam bir şey olmaz bence. Tamam. Şuraya da bakacağım, ne olur ne olmaz. Tamam, burada kimse yok. Red'i alayım çünkü gereksiz borca giresim yok. Kaniçeni bitiriyoruz arkadaşlar. Önemli bir eşya. Bu arada arkadaşlar bir şey soracağım. Şimdi konsept videolar çekerken, işte yeni eşyaları denerken, şey yaparken falan nispeten düşük elolarda giriyorum. Minimum gold elo'da falan giriyoruz ama yine de düşük sayılır. Arada hani bilmiyorum sever misiniz, hoşunuza gider mi? Seviyorsanız hani like atın, gösterin. Arada böyle yüksek elo maçları görmek ister misiniz? Ne bileyim West'te dereceli, işte T R'de bu hesabı kastığımız maçları. Onları da görmek istiyorsanız like atmayı unutmayın. Rengar bota gitmiş. Rengar bota gittiyse Blue'yu es geçiyorum. Aphelios bir şeyler yapıyor orada. Onu da alamadı. Ornn niye burada? Ahri kapatıyor. Takip ettim. Ultiyi ultimle dodge'layayım da şey olmasın. Yasuo dokuz level olduğu için kaçıyorum. Yani kill topluyorum ben ama flash'ı biraz kötü attım orada. Alameti almam lazım. Zyra mid'de. Ee, burada görüş var mı? Burada görüş yoktur bence ya. Aslında alamete dönüştükten sonra gelebilirdim. Çünkü şu an Rengar gelirse ama Camille var. Ornn ölü. Camille'e kaçarız. Camille'le hallederiz diye düşünüyorum ya. Kankam teşekkür. Allah razı olsun. Rengar benim Blue'yu mu isteyecek? Oo, burada bir canlı arkadaşlar var. Tamam, okey, o öldü. Dönüştük. Direkt Ninja tabii alacağım arkadaşlar. Çünkü karşıda çok A D güçlüler yani. Yasuo falan bayağı kasmış durumda. Rengar da toparladı bir anda. dört iki oldu. Rengar sanki topa gidecekmiş gibi hissediyorum ama. Evet. Kanka şuradan kaçsana ya.
Oo, loja bak. Öldün mü sen? <laughs> Ya. Oynayışlara bak. Tilt. Ben sizi bırakmadım ama. Hop. Sen de gel. Kaçalım şuradan. Of, double. Tertemiz. Mechanics. Gel gel gel, alamet salacağız buradan. Kamil de beni pingliyor. Kamil cansın kardeşim. Hemen bir yengeci alalım. Bizimkiler de midi itiyor. Güzel oyun ya. Yani ne aşırı öndeyiz ne aşırı gerideyiz. Ben bayağı öndeyim. Arkadaşlar bakın gerçekten bu elolarda sadece bir şampiyonun, yani bir oyuncunun bu kadar önde olması çok rastlanır bir şey değil. Neredeyse sıfır hata oynadık. O yüzden böyleyiz. Her oyun böyle geçmiyor yani. Böyle Hextech ejderi var. Hextech ejderine doğru oynamamız lazım. Direkt ölümün dansına gidebilirim aslında. Şunu aldım. Bunu aldım. Ejder'e gitmemiz lazım. Rengar şurada. Tamam, başlarım buna ya. Niye saldılar bunu? Rengar kuşları aldı. Topu bayağı beleş itiyorlar. O biraz sıkıntı. Rengar redini almış olabilir. O ulti geldi. Rengar mı burada? Yo. Niye Aphelios attı onun ultisini? Zyra'ya atsa keselim şunu. Kule bana dönmedi değil mi? Güzel. Rengar'cığım yani okey. Oo, burası biraz kötü oldu. Tamam, çıktık çıktık çıktık, sıkıntı yok. Güzel, Kamil topu aldı bizim buradaki karmaşadan yararlanıp. Benim ölümün dansını rushlamam lazım ya. Ultim gelecek. Oo, Aphelios güzel dövüyor aslında ama. Rengar nereye kayboldu? Zyra sanki... Aa, Rengar ne yapıyor orada? Aa, Rengar'ın W'sunu unuttum ya. Gel gel gel. Sen Miat. Agresif flash. E şimdi bot kulesi bayağı boş duruyor. Bunları oynayabilecek miyiz? T P de geldi ama. Sıkıştılar ya. Keşke saldırabilsek abi. Aa, tuttum Kog'Maw'ı. Aa, ölüsü vuracak ama ya. Yasuo yengeçten kayabilir. Yemeyeceğim onun ultisini. Asaki'nin hortumu bitti mi? Kamil o nasıl bir giriş? Bitkinlik yedim. Oo, Kamil Yasuo şeyi zorluyor. Ben de Rengar'ı zorlayabilirim. Yasuo'yu da alırım, onu da alırım bu arada ya. Aslında şu an reset almam lazım arkadaşlar ama Rengar ölü olduğu için buraya gelecek kimse yoktur diye düşünüyorum. Buraya totem de atılmadı. Alamet alıp hızlı bir reset alacağız. Ondan sonra ejdere falan oynarız. Bir de bayağı gold'um var. Feci güçlü <laughs> geleceğim. on sıfır sıfırım abi. Böyle skor yok ya. İnsanın bir tane asisti bile mi olmaz yani. Yani bir de yürümemem lazım şu anda. Alulu çalın içinde.
Tamam bu arkadaşlar olmuyor. Tamam Kog'Maw'un flash'ını aldık yalandan. Hayır demem. Rengar'a gelelim. Rengar ne yapıyor? Rengar öldü şu an. Bu arada ilk asistimizi almışız arkadaşlar, farkında değilim. Şunu al. Ahri al, kasıl birazcık. Zyra ne yapıyor orada? Aphelios da öldü. Abi o kadar önde adamlara baron verdik şu an. Gir abi. Oğlum ben çok güçlüyüm, oynarım oraya ya. Rengar sen nereye kaçıyorsun? Penta mı lan yoksa? Aha yetiştim valla. Tam Ornn'u Ornn'u alırlar ya. Camille alır, ben Baron'a vuruyorum. Baron free. Oo saldım bunu mecbur. My bad, çok kötü oynadım orayı ya. Ultim geldi sandım, çarpı ulti atayım dedim. Oyundaki tek hatamı yapmış olabilirim şu an. Alamet kafayı vuracak mı lan? <laughs> Rengar giderek alameti kesti. Helal Camille. Camille Rengar'ı da mı aldı lan? Of, Rengar'ı da aldı. Vur vur vur. Tara tara. G G. Camille'e bayağı vuruyorlar. Son vuruşla Nexus'u alıyorlar abi. Easy. Camille'e verdim onuru ya. Hak etti. Bayağı oyunda güzel şeyler yazdı bize. otuz dört L P verdi ya. Yani takımda masterlar olunca verir abi. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız dediğim gibi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.